Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul yarın endeks açılıyor ve 5 hisse üzerinde tedbir kalktı. Bundan dolayı bu 5 hisse üzerinde özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, peki bu hisseler hangi hisseler, bunlara geçelim. Sevgili arkadaşlar, tedbir kalkan hisselerde genellikle hacimsel olarak büyümeler gerçekleşir. Bu önemlidir. 12 Ocak 2025 günü seans açılışında 13 Ocak olması lazım. Burada haberde yanlış yazılmış. 12 Ocak Pazar çünkü 13 Ocak Pazar günü seans açılışında üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak olan hisseler: 1 Grain Türk Holding açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbiri kalkıyor Grain Türk Holding'den. Doğan Burda'dan açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Ensari Deri'den de aynı şekilde arkadaşlar açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Uşak Seramik'ten de açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Bu 5 hissenin üzerinde hacimsel olarak büyümeler gerçekleşebilir. Buna dikkat edin lütfen. Zaten şu da net bir şekilde belirtilmesi gerekiyor ki bütün tedbir kararları küçük yatırımcıyı koruma amaçlı alınan tedbir kararlardır ve bu yüzden küçük yatırımcıyı koruma amaçlı alınırlar. Buna da dikkat ediniz lütfen. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.